Öncelikle bu platformda bizleri birleştirdiğiniz için sizlere teşekkür ederim Murat Bey. Diğer üyelere de teşekkür ederim beni dinleyecekleri için, zamanları için. Öncelikle firmamızdan kısaca bahsetmek isterim. Ben Ömer Dinçer, FMC Hidrolik ve Dövme Bölümü Planlama Mühendisi. Firmamızı temsilen bugün size bu sunumu yapacağım. Firmamız, kurucumuz Mehmet Aydın uzun yıllar Almanya'da çalıştıktan sonra edindiği tecrübeleri Türkiye'ye getirip üretime burada ülkemize ve şehrimize faydalı olmak adına 200 metrekarelik bir alanda talaşlı imalat ve sıcak şekillendirme atölyesini kurmuştu. Daha sonra Aydınlar Grup bünyesinde 1992 yılında mahtumları ile birlikte üretim alanımızı 2000 metrekareye çıkarıp ihracata başlamışlardı. O yıldan bugüne ihracat kapasitemiz şu an %80 olmakla birlikte halen kapasitemizi artırıyoruz. Bunun haricinde 2008 yılında özel imalat hidrolik silindir sektörüne girmiş bulunmaktayız. 10.000 metrekare yeni alanımızda. Baraj kapaklarında kullanılan hidrolik silindirler, yer kazıcılarda kullanılan hidrolik silindirler, özel sipariş üzerine tüm komponentleri bünyemizde imal edilen silindirler. Tarım ve iş makineleri sektöründe yine Konya'da bildiğiniz üzere hepimizin tarım sektörü çok ileridedir. Firmamıza gelen talepler doğrultusunda şu an büyük firmaların %80 tedariğini biz sağlamaktayız. Ayrıca savunma sanayide de Amerikan M1 tanklarının bazı komponentleri ve silah parçaları yine firmamızda üretim. 2012 yılında da demiryolları sektöründe Devlet Demiryollarımızın talebi üzerine bu sektöre giriş yaptık. Devlet Demiryollarımızın tek onaylı sertifikalı tedarikçisiyiz. Daha sonra eklenen yatırımlarla makine parkının geliştirilmesiyle 20.000 metrekarelik bir alanda OEM düzeyinde parçalar imal etmeye başladık. Dünya devi, PSA Group, Mercedes, Volkswagen gibi firmaların ürünlerin tedariğini yapmaktayız. Firma profilimizden bahsetmiştim zaten. Firmamız yüksek kalite, rekabetçi fiyat ve tam zamanında üretim politikasını benimser. Aydınlar Grubu FMC olarak bu geleneksel bir üretim anlayışı. Devamında vizyon ve misyon ifadelerini görebilirsiniz. Biz çeliğe anlam katıp geleceğe ilham verdiğimizi düşünüyoruz firma olarak. Aynı zamanda bizim hedefimiz üretim metotlarımızı tek çatı altında birleştirerek dışarıya bağımlı kalmadan yerli ve milli ve güç haline gelmek ve ticaret sınırlarımızı global düzeyde her daim artırmak.
FMC Hidrolik'te şu an mevcut 250 çalışanımız bulunmaktadır. Bu istihdam artış göstermektedir. Alanında uzman 19 mühendisimiz, 40 kişi beyaz yaka personel ve 191 kişi mavi yakalı personelimizle içeride mühendislik becerilerimizi ifade ediyoruz ürünlerimizde. Dövme kapasitemiz 500 gramdan 200 kilograma kadar. Talaşlı imalat kapasitemiz ise tek parça 30 ton, 6 metre 700 çapa kadar işleme ve 450 çap 6 metreye kadar taşlama kapasitemiz vardır. Yine bünyemizde tahribatsız muayene, manyetik test, penetran testleri, ultrasonik testler ikinci seviye olarak yapılmaktadır. İhracat yaptığımız ülkelerden bazıları burada yer verdik. FMC dövme bölümü 10.000 tonluk bir üretim kapasitesine sahiptir. Bu yıllık üretim kapasitemiz. Önceki yıllara nazaran artan bir ivmeyle devam etmiştir. İşleme kapasitemiz adet olarak görebiliyorsunuz. 1 milyon 200 bin adet parça işlemesi yapıldı. Bunun 1 milyonu OEM parçalar. 250 bin adet ise savunma sanayine işlenmiş parçalar. Demir yolları yine bizim bayrak ürünlerimize 1 milyon 200 bin adet olmak üzere firmamızdan sevkiyat gerçekleştirmiştir. 2019 yılı için toplam 5 milyon adet ürün firmamızdan sevk olmuştur. FMC'nin tercih edilmesinin sebeplerinden birisi sahip olduğumuz sertifikasyonlar. Bu sertifikasyonlar devletlerimiz. Aynı zamanda firmamızda 8 farklı yabancı dil konuşulmaktadır. Bu da ticari sınırlarımızı geliştirmek açısından çok önemli bir unsur. Ar-Ge laboratuvarımızın bünyemizde olması, rekabetçi fiyatlarımız ve verimli çalışmamız sayesinde 45 yıllık tecrübemizle müşterilerimize uygun fiyata kaliteli ürün tedariği yapabilmekteyiz. Bizim talaşlı imalat parkurumuz becerisiyle, mühendislik avantajı ile havacılık ve uzay sanayine uygundur. Bundan önce yaptığımız işler de zaten bunun ispatıdır. Kendi bünyemizdeki kalıphanemiz, Ar-Ge çalışmalarımızı kolaylıkla yapabilmemize ve üretimimizin esnekliğini sağlamamıza yardımcı oluyor. Güçlü bir tasarım ekibimiz var. Yine alanında uzman. Bu tasarım ekibimize teşekkür ederim buradan. Birçok döküm parçayı da dövmeye çevirebilmemize yardımcı olmuşlar. Aynı zamanda TÜBİTAK desteğiyle tren tekerleklerini tek seferde monte edebilen bir makine yine FMC bünyesinde imal edilmiştir. Ürün çeşidimizin ve tecrübemizin fazla olması bizim üretim esnekliğimizi sağlar FMC'de. Aktüel bir firma olarak tüm gelişmeleri takip eden akademik paylaşımlarda bulunuruz. Üniversitelerimizde dirsek temasında bulunup öğrenci arkadaşlarımıza devamlı burada talepleri doğrultusunda eğitimler veririz ve yardımcı oluruz.
Talaşlı imalat kapasitemizden bahsetmiştim. 700 çap 6000 milimetreye kadar işleme, 450 çap 6000 milimetreye kadar da taşlama kapasitemiz mevcut. Vorwerk tezgahlarımız, yatay ve dikey işleme merkezlerimiz, CNC tornalarımız ve universal tornalarımızla talaşlı imalat konusunda tek adres olarak görebileceğiniz bir üretim atölyesidir FMC'nin talaşlı imalat atölyesi. Ayrıca dünyanın lider gemi jeneratörü üreticilerinden birisi, biz de onların tedarikçisiyiz. Zannedersem dünyada iki tane onaylı tedarikçi var. Birisi biziz. Kalıplarımızı kendimiz tasarlıyoruz. Bunlardan bahsetmiştim. Bu bizim en önemli avantajlarımızdan birisi. Tüm saha üyelerini ve insanlarımızı, öğrenci arkadaşlarımızı firmamızı gezmeye davet ediyorum. Benim firmamızla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Departmanlarımızdan bahsetmiştim zaten. Evet, burada savunma sanayine verdiğimiz parçalardan birkaçını görebilirsiniz. Peki talepler doğrultusunda kataloglarımız ve ürün gamımızla ilgili bilgilendirme yapabiliriz.
Zafer Bey'de var.
Silah sanayine yine
Kadir Bey'in numarası var mı? Zafer Bey'in.
parçalarımızdan bazılarını burada görebilirsiniz.
Neydi? Az önce sanki
Burada da tedarikçisi olduğumuz bazı firmaları göreceksiniz. Dünyanın lider fren sistemleri üreticisi Knorr-Bremse, Volkswagen ve Mercedes tedarikçisi İFA Group, GS Group tedarikçisi Winkelmann, Demir yollarında Greenbrier, yine dünyada lider bir firmadır, vagon parçalarında. FMC'de tekerlek ve vagon arasında kalan tüm parçalar dövme olarak üretilebilir. Roketsan'a, BMC'ye ve Konya'da gururumuz Uğurlu'ya bütün komponentlerde dövme olarak yardımcı olmaktayız. Burada da FMC ailemizin bir fotoğrafını görebilirsiniz. En iyiler, en iyilerle çalışır diye zamanınız ve ilginiz için teşekkür ediyorum sizlere. İletişim bilgilerimizi burada görebilirsiniz. Sağlıkla, sıhhatle kalmanızı temenni ederim.